Ne? Herobrine? Bu Herobrine. Minecraft'ın en bilinir efsanesi ve ben ise onu Minecraft'ta gerek deyip ona karşı 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Herobrine her gün geçtikçe güçlenip daha da korkunç bir hale bürünecek. Onu çok geç olmadan öldürebilir miyim? Tamam, ilk denememde birazcık saçma öldüğüm için direkt size özet geçeceğim. İlk başta birazcık odun kırdım ama <laughs> oha! Ardından taş eşyalar yapıp tam demir golemi öldürecektim. Ve evet, şimdi de buradayız. Tamam, bu sefer saçma bir şekilde ölmem umarım. Sen saldırıyor musun? <gasps> Saldırıyormuş. Bakın size öğrendiğim havalı bir şey göstereceğim. En alttan kas. Ben susuyorum bir de ya. Hayır, çok kötü. Oyunu zorlaştırmak için açlık barı yetmezmiş gibi bir de yanında su barı da ekledim. Bu susuzluk barı da aynı şekilde stabil tutmazsam hasar yemeye ve yavaş ilerlemeye başlıyorum. O yüzden topladığım kumları pişirip kendime cam şişeler yaptım. Hoppa, çok daha iyi. Ardından yatak yapıp uyuyamadım. Lan üşüyorum. Aynen. Yes. Lan Herobrine falan yok bu arada, efsane. Henüz gelmeye başlamadı, o yüzden tedirgin olacak bir şey de yok. Tamam, buradan gidebiliriz. <laughs> No bu <laughs> ne? Bir dakika, ne? Aa. Ufak şokumu atlattıktan sonra madene inmeye karar verdim. Hey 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 hey. Haha. Bu ne? Saldırıyorsunuz mu siz? Daha demin dostunu öldürdüm. Oh, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. <laughs> İlk günlerde olabildiğince kasılmaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi her gün geçtikçe Herobrine daha da fazla agresif oluyor. Yes. Bu makası yapmamın sebebi ise Herobrine falan gelirse eğer örümcek ağıyla sıkıştırabilirim büyük ihtimalle. Lan elmas varmış. Heh, geldi sonunda. Tamam. Şöyle yapayım. Okey. Bu kadar günün ardından birazcık rahatlamış olmalıyım ki Herobrine'i unutmuşum. Ne? Herobrine! Işınlanmasını hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum ışınlanmasını. Herobrine beni hazırlıksız yakaladı. Bu durumda henüz saldırmaya başlamadığı için şanslıyım. Böyle bir durumun bir daha yaşanmaması için daha da hızlanmalıydım. Çünkü o artık peşimdeydi. Oh no. Sen saldırmıyorsundur değil mi? <laughs> Saldırmıyor, yok. Ama neden böyle bakıyorsun? <laughs> Herobrine gözü tavuk. Bakayım.
Ne? <laughs> 8. günde tam madene inecektim ki. Oha. Oğlum bu ne? Direkt mega köyü var burada. Burada deri set var ve burada bir şey yazıyor mu acaba? Abone ol. Abone ol. Köyü sömürdükten sonra envanterimde bir tane kitap olduğunu fark ettim. Oha, burada canlılar var. Rooster falan, kasırgalı canavar var. Bu ne? Burada ördek falan yok mu ya? Ardından günü geçirmek için uyudum. Uyu uyu ha. Okey. Merhaba, ışınlanacağım mı peki? Oh, yine karşılamasına şaşırmadım. Hayır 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 hayır. Herobrine'i durdurabilmem için ilk onun totemini yapmam lazım. Fakat bu hepinizin bildiği totem değil. İlk öncelikle lanetli kafa craftlamam lazım. O yüzden kendime bir portal yapıp Nether'da Fortress aramaya başladım. Yani uğramışken toplayayım. Tamam, lazım olan yeri bulduk. Burada bölüyorum fakat bu kafayı elde etmem 3-4 saatimi almıştır. O yüzden direkt aldığım yere geçelim. Sonunda ya. Oha, iki tane düşmüş bir de. Neyse, işime yarar herhalde. Okey, şimdi buradan hemen tamamdır. Şimdi ise birazcık madende takılacağız. Çünkü totemde altın blokları gerekiyor. Tamam, birazcık sizden lazım bize. Altın toplamaya devam edecektim ki... Axolotl. Neyse, bunu bırakayım ya. Nasılsın Herobrine? Böyle baksan bir şey yapmazsın herhalde, değil mi? Abi şaka gibi dikilmiş bekliyor orada beni. Ben en iyisi başka bir madene gideyim ya. Ardından 30. ve 35. günlere kadar sadece maden kazdım. Oy, çok iyi oldu bu. Bu bayağı iyi oldu. Ve yakında Wither'la savaşacağımı da göz önünde bulundurunca, bu arada bana büyü lazım ya dedim ve hemen obsidyen toplamaya başladım. Fakat bu sefer de Herobrine yerine başka bir şeyle karşılaştım. Ya sen nereden çıktın? Canavarın kolu çıktı. 37. günde ise şeker kamışlarını da topladıktan sonra sonunda büyü masası yaptım. Tamam, bunları koruma bir basalım.
Notch Blessing mi? Bu modda gelen yeni bir büyü büyük ihtimalle. O yüzden basayım ya, ne olacak. Pişmiş altınları da topladıktan sonra Herobrine'ın ilk totemini yaptım. Aynen bunu yaptık. İki blok böyle. Bir bunu. I dare you mu? Oo, bir dakika. Şimdi böyle ananı satayım. <gasps> Oo! Lan. Hey, merhaba. O sakin ol. I'll be back mi? Herobrine'ın ilk totemini çok kolay bir şekilde yendim. Fakat son totem bu kadar kolay olmayacak. O yüzden birazcık kasılmam lazım.
Oha!
Ne oluyor? Dur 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 dur, siz niye kavga ediyorsunuz? Köpek. Oo, tek denemede. Chico. Ve burada kocaman bir build var. Bir dakika, buna bakmam lazım. Ve bu bir hataydı. Hayır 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 hayır. Hayır, ölme ölme ölme. Oğlum gel. Oğlum gel. Hayır. Hayır. Oha, ben öleceğim. Abi şaka mısın? Hayır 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 hayır. Oğlum ye şunu. Abi öleceğim. Git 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 git. Tamam, yeter. Yeter abi. Bu kadar yeter. Pillager'lardan dayak yedikten sonra ikinci totem için maden yapmaya devam ettim. <gasps> Hayır. Bir dakika. Düştüğüm antik şehirdeki birkaç büyülü altın elmayı aldıktan sonra hemen oradan tüyedim. Ve totem için gereken elmas blokları craftlayıp fazlalık elmaslara kendime bir kask yaptım. Şunu da bir büyü basalım. Oy, şu an efsaneyim. Daha da efsane olmak için bana güçlü bir yay lazım. O yüzden 9 gün boyunca sadece köy aradım.
Oha!
Okey, yatalım. <gasps> Baskın. <laughs> Baskın başlattım. Hiç sorun yok, totem alırız. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam, müziğin başka güzel kısım kalmadı. Sonuç olarak yenildik. Ama bir tane totem alabildim. Ardından nasıl yaşadığını bilmediğim iki köylüyü hapsederek hem ok hem de yay kastım. Artık güçlü bir yaya sahip olduğuma göre kafaları kasmaya başlayabilirim. Ama bana bir farm gerekecek. Hadi bakalım, şunları da koyduk mu? Tamam, şimdi birazcık bekleyeceğiz.
İşte bu. Tamam, artık buradan çıkabiliriz. Şimdi Wither'ı bunların arasında doğurmak istiyorum. Çünkü bu kocaman şeyler belki bana yardımcı olabilir. Yani umarım. Hadi bakalım. Tamam, bana değil, bana saldırmıyor, bana saldırmıyor. Oo, doğdu. Aha, aha. Saldırıyorlar cidden. Çok iyi abi. Oğlum çok iyi, çok iyi şu an. Oyalıyorlar. Abi saldır, saldır, saldır. Oraya aldılar. Oraya aldılar. Hadi, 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 hadi. Çok iyisiniz. Dur, bana saldırma, bana saldırma. Aha, öldü. Öldü, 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 öldü. Yes! Adamsınız. Tam sizden bayağı kişi öldü biliyorum ama çok büyük bir görevde yardım ettiniz. Aha, yıldız, yıldız. Aldım vallahi aldım. Kaç. Tamam, kaç, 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 kaç. Nether yıldızını da aldığıma göre artık son totem için her şeyim hazır. Ama son bir şey olarak eğer bu savaşta ölürsem köpeğimin evsiz kalmasını istemiyorum. O yüzden elimden geldiğince ona bir iyi yuva yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Abi Netherite set mi ne? Netherite set gelmesini beklemiyordum. Çok fazla vuruyor, bir dakika. İnçliği de yedim. Benim botum kırılmış. Hadi abi. Oha. Nereye gitti? Canını doldurmak için kaçmış. Buldum. Gel buraya. Gel buraya. Yes. Öldü. <laughs> Yes. Yes. Sonunda. Sonunda. İşte bu. Herobrine'in kellesini de almadım demem artık.